Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan yeni videoyla karşınızdayız. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Baştan gördüğünüz üzere bugün Avatar oynayacağız baba. Bu arada az önce tekrar videoyu başlatmıştım oğlum. Tam videonun en güzel yerinde zil çaldı, kakıp video ona bakmak zorunda kaldım. Hemen şöyle hop hop hop. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Hemen tam ekran, tam ekran, tam ekran yaptık. Oyunumuz böyle. Oyunu hatırlayanlar bir abi ben bu oyunu hatırladım diyebilir mi ya? Şöyle hemen sesini de vereyim oyunun. Oyunun sesi de pek yok ama. Şöyle tek kişilik oynayacağız tabi. Su var, toprak var ve alev var dostum, alev. Biz her zaman ilk başta sudan başlayalım. Su, toprak, alev tarzında gideriz. İlk başta ateşle vs atacağız. Hadi bakayım. Oyunu hatırlayanlar vardır ya mutlaka. Buradan ilk başta karşıya bir şey indirelim. Hatırlıyorum ben de çocukluktan. Buradan yıldırım ufaktan ufaktan hasar veriyor. Ve bu baba bu. Bakın. Şunları alırsak daha fazla vuruyoruz. Oğlum siz alevin yerini göremiyorsunuz ya. Ben bunu biraz böyle yapayım. Hop, ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Tam toprağın üstüne. Şu an rahat görüyor olabilmeniz lazım. Tamamdır. Şu an rahattır. Umarım rahattır. Hop vurduk. Hadi bakayım. Vurduk mu lan? İki taneyi vurduk. İn oğlum. İn lan aşağı. Hop, o da bize attı bakayım. Alev attı. Bize değmeyecek bence o. Ananı tam tamına değdi lan. Tak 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 tak. Hop, buradan şu an bir şey yapmayalım. Geçelim. Koruma kalkanına ihtiyacımız yok. Bir şunu atalım bakalım. Gene aynı şekilde açacağız. Şöyle hop doldurduk, attık. Bu en güçlü skillimiz. En güçlü skillimizi attık ama hayırlısı. Hop. Onu da tam değdirdik mi baba? Şu an alevi zortlatıyoruz oğlum. Tak tak tak. En kötü yerimize vurdu lan. Tamamdır. Şu an iyi gidiyoruz. Hadi. Bize şey yapıyormuş. Bize can yani heal veriyormuş. Açık anladığım kadarıyla. Tekrardan bunu atalım. Tako çok güzel attık gene. Oyun bir yerden sonra zaten sana sürekli aynı yere attırdığı için kolay bir şekilde keklik edebiliyorsun. Hile yapma lan. Hadi oğlum. Sıra bizde mi? Bizde. Şimdi şunu deneyelim. Bakın. Tako. Aa, bu sefer az attık. Bu sefer az attık bakın. Rez alın. Hop. Oh, şu alt merdivenlerini aldık. Bu Şahin de şu gökyüzündekileri toplamaya yarıyor galiba. O Şahin'i çocukken de anlamazdım ne işe yaradığını. Çok mu yüksekten attı lan bu? Ha, biraz.
Hemen şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir kalkanımızı yapalım. Şuradan üçlü yapalım. Onu almaya gerek var mı? Alalım lan. Şöyle. Bence üçü de değmeyecek. Rez alın. Hop, ikisi biri değdi yeter. Bu çok tehlikeli. Aşağı doğru gidiyordu bu. Bakın böyle. Hop, heal aldık orada, gördünüz mü? Hop, biraz fazla attık. Bir tık fazla gitti baba. Hadi oğlum. Hadi lan, son canın kaldı lan. Bakayım değdi mi? Cırt. Altları aldı. Bunlar ne işe yarıyor çocukken de anlamazdım. Bakın fullendik lan. Bir de kalkanımızı yaptık mı kafamız rahat baba. Oğlum su hile gibi lan aynı. Bu sefer tam değerse alırız. Hadi in baba. Hoppa, merdivenlerini aldık gene ya, tüh. Hop, patlattı mı? Evet, çıtırdan. Hadi oğlum. Bu sefer indirdik. Hop, alevi de aldık mı yolda? Lan iki tane değdi tüh. Bir tane değdi, iki tane kaçtı pardon. Buradan kaybedersek çok komik olur bu arada. Hop, of, deli vurdu be. Kalkanı tekrardan basalım. Hop, bunu atacağız. Şöyle attık mı tam değer bence. Hadi oğlum. Tık. Son canı, son bir vuruşu kaldı. Bu rakibin en güçlü şeyi galiba. Tekrardan bunu. Hop, bir vuruşu kalmış zaten. Şu an bence indi. Ya da merdivenlerine de gelebilir. Hop, indi. İndin mi lan? Hop, indi. Arkadaşlar bu kadar keklikti. Şunu tamir edelim. Bunu tamir et, bunu tamir et. Şundan al, bundan al. Şimdi next battle'da, yani diğer maça geçtik. Bu sefer toprak gücüyle vs atacağız baba. Hemen ilk baştan bir bunu indirelim. Rakibin psikolojisini bozalım. Hemen bununla başla baba. Az attık, size bir şey diyeyim mi? Kesin az attık. Hop. Çok iyi attık lan sanki. Avatar Aang. Kusura bakma kanka. Seni keklik edeceğim ya. Tamamdır. Peki, geçtik bunu. Tekrardan aynısını atalım. Oo, fazla koyduk, fazla koyduk. Tık bakayım. Hop, tam gitti oğlum.
Hop, o da iyi vurdu ha bu arada. Geçelim. Üçlü mızrak. Takatuş. Hadi bakayım. Değil lan, değil lan. Üçünüz de değil lan. Bir tane kaçtı tüh. Toprak mı attı lan bize bu? Can versin bize bu üç tur sonra. Üçlü tekrardan. Tamamdır. Bu sefer üçü de değecek Rezal'ın. Hop, ben demiştim üçü de değecek diye. Enk bize işlemez yalnız o. Kendi kendine değecek bak. Enayi ya. Bakın bu sefer bitti mi? Bitti galiba. Hadi oğlum. Bitti mi? Bittin lan, bittin. Bir vuruşu kaldı. Kalkanımızı da açalım. Hop. Kesin bitti. Rezal'ın. Hop. Enk kusura bakma ya. Seni biraz keklik ettik ama. Şimdi tekrardan yarışmak yerine farklı şeyler oynayalım diye bu sefer toprağa geçelim dedim. Sürekli aynı şeye oynamayalım. Sürekli suyu oynamayalım baba dedim. Bakalım. Bunu yapalım. Bu yavaş yavaş gidiyor ama düşmana vuruyormuş baba. Tamam diyelim. 4 turu sonra vuruyormuş. Hop, biz bu kazmayı tam tuttururuz bence ya. Hop Eng hadi at lan kazmayı. Kazma tam değdi bence ya. Pat. Bu hile lan resmen. Ama az vuruyor. Tabi efendim. Şimdi. Bu da ilerliyor hala 4 tur. 3 2 turu mu kaldı? Geç bunu. Elimizi atalım. Hop, el böyle tam değer mi? Hadi oğlum. Tam değdi. Biliyordum değeceğini. Şahin attı ama Şahin işe yaramaz yo. Avatar Eng hadi oğlum. Kalkanımızı açalım. Bunu atalım bakalım bir. Hop. Havada oğlum, havada parçalandı. İyi bari birini indirdik. Bununki attıktan sonra parçalanıyor. Bizimki havada parçalanıyor. Tekrardan ele atalım. Hop. Eli bir tık fazla koyduk lan gene. Hop. Bir tık fazla koyduk demiştim. Kalkanımız tek şeyde indirdi lan. Hop, o Allah'tan değmedi ha. Bunu indirelim.
Böyle atarsak değiyor, o yüzden böyle atalım. Hop. O bir tık az attık. Bir tık az attık. Bakın tam atmışız lan. Hop, hiçbiri değmedi baba. Ha, bir tane küçük şeyimizi aldı. Tabi efendim. Hop böyle. Bir tık fazla mı attık lan? Galiba bir tık fazla attık. Tahmin etmiştim ya. Biliydim böyle olacağını. Hadi oğlum Şahin. Oyunun sesi çok garip değil mi böyle? Sanki böyle her an bir oryantal oynayacakmışın hissi var. Şunu şöyle atalım mı abi? Böyle attık gitti. Hiçbirine değmeyecek ama en azından onu aldık. Bakın. Hop değdi lan. Oo, bunu beklemiyordum. Şöyle atalım. Tabi efendim. Oğlum kaybedeceğiz sanki ya. Baksana bizim şey çok kötü. O özellik çok kötü. Kalkana gerek yok. Hop böyle attık. Az mı gitti lan? Bayağı atmıştım ama. Biz kaybedeceğiz gibi ya. Hadi bakalım. 4 tur dayanamayız baba. Kalkanı bas. Şunu aldık mı kafamız rahat olabilir. İyi attık bakın bu sefer. Hadi oğlum alevi de aldık. Hop. Son vuruşumuz kaldı. Toprağı aldı o da. Bakalım. Bu çok tehlikeli bir şey bu attığı ya. Bakın. Hop bizi bitirdi şu an. İki vuruşumuz kaldı galiba bizim de. Hop özelliğimiz de kalmamış ki. Böyle atalım bakalım. Daha havadan parçalanıyor bu. Oğlum bu çok kötü ya. Öldük mü lan? İyi bari ölmedik. Hemen. Hop böyle attık bakalım. Hadi oğlum değil lan toprak. Hop. Bir vuruşu kaldı herhalde. Of bayılacağım şimdi. Enk oğlum sen hava bükücüsün. Niye toprak atıyorsun sürekli? Allah bittik. Hemen kalkan aç.
Hadi oğlum, son şansımız. Son kumar. Hadi oğlum. Ne oldu lan bizim neredeydi? Neredeydi gören varsa bir yorum yazsın baba. Oh, bayılacaktım. Hadi bu sefer daha iyi attık bence. Hadi oğlum. Merdivenlerini mi indirdik lan? Hadi Aang bit hadi oğlum. Abo. Bittik mi lan? Tebrik ederim. Alev, tebrik ederim. Biz de bir alev oynayalım bakalım. Bakalım Alev'in özelliklerini. Şahin, Meteor, Ignite. Alev'i alalım biz. İlk baştan bir tehlikeli oynayalım baba. Hop böyle bastık alevli. Hop riski aldık ve riske değdi gibi. Aang seni hızlı bitireceğiz oğlum ya. Meteor indir. Hop bakın bu çok tehlikeli bir silah. Yukarıdan değerse aşağı gidiyor, aşağıdan giderse yana gidiyor. Bakın yarı canını aldık bile, görüyorsunuz. Aang bize işler mi oğlum ya? Bakalım gökyüzüne Şahin'i bir atalım. İyi bari onu aldık en azından. Bas bunu oğlum. Engin şeyi orada. Böyle atalım lan. Az mı attık lan, bu ağır bir şey ya bir de. Bakalım. Hop uf, lan bir tık daha az koysak değiyormuş. İkinciyi çıkardı psikopata bak ya. Kendin kesin değersin diyecektim, değmedi lan tüh. Ignite'ı bas. Bunu at. Tamam. İkisini de indirecek şimdi bu. Ignite'ı keşke basmasaydık lan. Madem böyle bir şey hedefledik niye Ignite bastık ki, değil mi? Hop. Alev topunu tekrar havaya bir yollayalım. Şahin'i bir yollayalım baba. Al onu. Onu da aldın. Şu an çok iyi oldu bakın. Hop böyle attık. Tam mı değdi? Hop tam değdi. Oğlum ben çok iyi ayarlıyorum ya.
Şöyle attık. Bu da tam değdi ya. Oyun basit ama havada oynayamadık. Havada nasıl yenildik anlamadım ben de. Son bir vuruşumuz kaldı galiba. Ignite'ı bas. Bunu alsak, şunu alalım lan. Hadi bakalım. Onu da alsak mükemmel olabilirdi. Hop of tüh, biraz daha geri alsak şöyle yana gidebilirdi. Hop, tam çatımıza değdi lan. Hop bakalım değecek mi? Değerse bitirir bu seni. Ben söylemiştim. Şunu tamir et. Bundan al. Bundan al. Tamamdır. Bundan da al. Hop. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun diyoruz. Çünkü daha fazla oynamaya gerek var mı oğlum? Eğer oynamak, yani ben oynamak olmak, videoyu beğenmek, siz Alizade Yoye buraya kadar izleyen varsa beğenip takip makip bir şeyler olursanız sevinirim arkadaşlar. Eğer devamı gelirse ikinci level, üçüncü level nereye kadar gidiyorsa oynarım. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ne desem bilemedim. Herkese bir olsa baba.
Lan Cengo, bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.